Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese keyifli, mutlu günler diliyorum. Keyifli vakitler diliyorum. Şu an doğadayız yine ve harika bir ortam var. Bu ortama gelin hep beraber izleyelim şöyle. Bakalım ne var ne yok. Gördüğünüz gibi doğa yine çok güzel. Evet. Şöyle etrafımızı izleyelim. Hava da harika arkadaşlar bu arada. Onu da söylemeden geçmeyelim. Hava güneşli, muhteşem bir hava var. Ekim ayında olmamıza rağmen hava harika. Gerçekten içimizi ısıtan bir hava var. Gördüğünüz gibi bir de burada spor yapanlar da var. İşte görüyorsunuz. Kuşlarımız, balıkçılarımız, karabataklarımız hepsi doğada var arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere tavsiyem, fırsat bulursanız sizler de böyle güzel güneşli günlerin tadını çıkarın, doğanın tadını çıkarın, keyfini çıkarın ve doğadan keyif alın arkadaşlar. Çünkü her geçen gün yavaş yavaş kışa doğru ilerliyoruz. Soğuklar bastırmaya başlayacak yavaş yavaş ama doğada böyle ne kadar vakit geçirirseniz o sizin için iyi olur, güzel olur. Böyle mavinin, yeşilin bol olduğu, gökyüzünün güneşli olduğu, bakın şöyle bakalım. Güneşli olduğu güzel bir gün. Evet. Güzel bir gün sizler de geçirebilirsiniz. Keyifli, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Adana'dan sevgilerle, selamlarla hoşça kalın. Her nereden beni izliyorsanız izlediğiniz yerde hep mutlu olun arkadaşlar. Keyifli günler, mutlu günler diliyorum.